Evet dostlar, azdan az çoktan çok kanalına hoş geldiniz. Tefal Pain Dore ekmek yapma makinamızda serimize devam ediyoruz. Bugünkü yapacak olduğumuz ekmeğimiz pizza hamuru. Bugün sizlerle makinamızın programında yer alan pizza hamurunu yapacağız. Pizza hamuru makinamızın dokuzuncu programında yer alıyor. Pizza hamurumuzun yapımına başlayabiliriz. İlk olarak suyumuzu ekliyoruz. üç yüz yirmi milim suyumuz var. üç yüz yirmi milim suyumuzu kabımızın içerisine güzelce ekliyoruz. Suyumuzu ekledikten sonra sıra zeytinyağımıza geliyor. iki tatlı kaşığı, yani ölçü kabımızın büyük olan kısmıyla iki ölçü olarak iki tatlı kaşığı ölçüsündeki zeytinyağımızı ekliyoruz. Şu birinci ölçümüz, silme doldurduk. Suyumuzun içerisine ekledik. Şu da ikinci ölçümüz zeytinyağı. Zeytinyağımızı ekledikten sonra sıvı maddelerimiz bitti. Şimdi sıra katı malzemelerimize geldi. İlk olarak tuzumuzu ekleyeceğiz. Tuzumuz da bir buçuk çay kaşığı, yani ölçeğimizin küçük olan yeriyle bir buçuk ölçek olarak uyguluyoruz. Önce bir ölçeğimizi güzelce silme doldurduk. Ardından yarım ölçeğimizi doldurduk. Tuzumuzu ekledik. Evet, sıra unumuzu eklemeye geldi. Burada yine ekmeklik un kullanacağız. T elli beş dediğimiz undan kullanacağız. altı yüz kırk gram unumuzu şu şekilde tartımızda tarttık. altı yüz kırk gram unumuzu tartımızda güzelce tartma işlemini gerçekleştirdik. Şimdi kabımızın içerisine alıyoruz. Unumuzu güzelce haznemizin içerisine yerleştiriyoruz. Evet, unumuzu kabımızın içerisine ekledik. Son olarak maya ekliyoruz. Yine diğer ekmek çeşitlerinde yaptığımız gibi maya sıvı gıdalarla ve tuzla temas etmeyecek. En son unun üzerine ekleyeceğiz. Bu tarifimizdeki bin gramlık pizza hamuru tarifimizde bir buçuk çay kaşığı olan kısmıyla maya ekliyoruz. Yani ölçümüzün küçük olan küçük olan ölçü birimiyle bir buçuk ölçü birimi mayamızı ekliyoruz. Şu birinci ölçümüz. Ardından yarım ölçü daha unumuzu ekledik. Kabımızın içerisindeki son durum şu şekilde. Evet, bu şekilde güzelce mayamızı unumuzun üzerine ekledik. Şimdi kabımızı makinamızın içerisine alıyoruz. Evet, kabımızı makinamıza yerleştirdik. Şimdi burada menü tuşu yardımıyla makinamızdan dokuz tuşuna getireceğiz. Çünkü pizza hamurumuzu dokuzda yapıyoruz. Şuradan iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuza getirdik. Evet, makinamızın menüsünden dokuza getirdiğimiz zaman burada herhangi bir gramaj seçtirme imkanı vermiyor. Bu zaten hamur yapma işlemi olduğu için kendisi ayarlayacak. Herhangi bir zaten pişirme işlemi olmadığı için de kabuk ayarı yapmıyoruz. Şu anda biz menüden dokuz numaraya getirdik. Şu anda menü üzerinden burada hamuru kendisi makinamız karıştırıp mayalandırıp bize teslim edecek inşallah. dokuza getirdikten sonra start stop tuşumuza basıp makinamızın işlemini başlatıyoruz. Evet, makinamız şu anda pizza hamuru yapma işlemi başladı.
Evet dostlar, makinamızın hamur hazırlama, pizza hamuru hazırlama işlemi sona bitti. Şimdi kapağını sizlerle beraber açalım. Bakalım nasıl bir hamur hazırlamış. İstediğimiz yumuşaklık ve kıvamda hamur elde edebilmiş miyiz? Bize umduğumuzu verecek mi? Evet, şimdi makinamızın kapağını güzelce açıyoruz. Bakalım nasıl bir hamur var şurada. Evet, içeride gayet güzel gözüken bir hamur var. Kabımızı güzelce çıkarttık yerinden, çok sıcak değil. Evet, gördüğünüz üzere hamurumuzu kabımızın içerisine aldık. Şöyle elimizle bir kontrol yapıyoruz. Gayet güzel mayalanmış, güzelce kabarmış bir hamurumuz var. on numara bir hamur. Şimdi bunu tepsimizin içerisine alıp pizzamızı hazırlamaya başlıyoruz. Evet, çıkan hamurumuzu iki bezeye ayırdık. Şöyle bir kontrolünü yaptık. Ele yapışmayan güzel bir hamur elde etmişiz. Bakalım sonucunda yumuşaklığı nasıl olacak, onun da testini yapacağız. Evet dostlar, pizzamızın son hali bu şekilde. Hazırlamış olduğumuz parçalarımızı, malzemelerimizi hamurumuzun üzerine yerleştirdik. Bunların detay hakkında sizlere bilgi vermedim. E, merak edenler varsa daha önceki videolarımızda pizzanın nasıl yapıldığı, hangi malzemeleri koyduğumuza dair detaylı anlatım mevcut. Şimdi bu hamurumuzu, bu pizzamızı güzelce fırınımıza yerleştiriyoruz. Evet, pizzamızı fırınımıza koyduk. iki yüz derecede bir otuz dakika veya yirmi beş dakika durumuna göre bakacağız. Pişme durumuna göre pişireceğiz inşallah. Ardından yumuşaklığını test edeceğiz. Evet dostlar, pizzamız e, fırınımızdan çıktı. Şöyle göstereyim sizlere nasıl bir pizza olduğunu yakından bakın. Gayet güzel bir pizza çıktı. Pizza tarifini merak edenler, detaylarını merak edenler geçmiş videolarımıza bakıp orada en ince detayına kadar e, gerekli bilgileri edinebilirler. Şimdi bizim buradaki mevzumuz pizzamızın hamuru nasıl olmuş, gerçekten makine hamuru mayalandırabilmiş mi, istediğimiz sonucu elde edebilmiş miyiz ona bakacağız. Evet, hamurumuzun kalınlığı şu şekilde e, güzel gözüküyor. Kalın bir e, pizza yaptık bilerek denemek için, mayalanması nasıl, güzel mi diyerekten kalın bir pizza yaptık. İstediğimiz yumuşaklığı elde edip, elde edip edemediğimizi ölçmek için. Hamuru gerçekten efsane olmuş. Aşırı yumuşak, on numara mayalanmış. Hatta ben size şöyle göstereyim. Bakın şöyle dokunduğumuz zaman hemen kendisini topluyor. Çok güzel, çok yumuşak bir hamur yapmış. Makinanın pizza hamuru yapımındaki e, becerisine, kabiliyetine on üzerinden on verdiğimi söyleyebilirim. Bu makine varsa kesinlikle pizza hamuru olsun. Diğer hamur yoğurma iş, hamur yoğurma işlemlerini bu makinede tereddütsüz bir şekilde yapabilirsiniz. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım.